Türkiye'de yaşayıp dolar kazanmanın 3 tane formülünden bahsedeceğim dostlar size. Bu 3 tane örneğe de 3 tane görsel göstereceğim. Şu an videoyu telefonuma çektiğim için ikinci bir telefon aldım yanıma. Sırf size bu görselleri gösterebileyim diye. Çünkü biliyorsunuz ki edit şu anda yapmıyorum. Direkt videoyu çektiğim gibi yüklüyorum. O yüzden dilimiş, dilimiş. Bak hemen sürçtü, görüyor musun? Dilimiz sürçerse affola diyecektim. Dilimiş diye Allah çarptı hemen. Neyse dostlarım, şimdi Türkiye'de yaşıyorsunuz. Ben size her zaman söylüyorum. Türk para birimi ayva yemiş. O yüzden Türk parası kazanacağınız işlere çok odaklanmayın. Ha, boştasın. Dolar, euro falan kazanabileceğin, benim anlatacağım biraz da. Benim anlattığım şeylerden falan filan da ilgin yok, yapamıyorsun. Yani uzak sana, hiç kazanmayacağına, evde duracağına gir bir yere garsonluk yap, gir bir yere çalış, daha iyi. Yani sen oradan ne konuşuyorsun falan diyenler için de ben Türkiye'de yaşarken hiç boşta durduğum bir zaman ben hatırlamıyorum. Yani 18 yaşına bastığımdan beri ben para kazanıyorum. Türkiye'de de kazanıyordum. Amerika'ya ben 23 yaşında taşındım. O 5 yıllık süreçte boşta kaldığım bir dönem hatırlamıyorum. Yani çok kısadır belki. Üniversite okurken bile ben paramı kazandım. Lisede de yazları çalışıyordum. Kışları da çalıştığım oluyordu. İlkokulda bile ben çalışıp LG KP320 kendi telefonumu aldım. Burada kendimi övmek için söylemiyorum. Bunlar zaten olması gereken şeyler. Herkes çalışmak zorunda. Sadece practice what you preach diyorum ya ben sürekli. Preach yaptığın, yani vaaz ettiğin şeyi pratik et. Sen pratik etmezsen, ben size diyorum ki antrenmana gidin. Şimdi ben antrenmana gitmezsem benim şöyle göbekli, atıyorum 120 kilo bir böyle cılız 50 kilo bir halimi görürseniz deyin ki abi sen ne konuşuyorsun? Ama ben antrenmana gidiyorum. Size de antrenmana gitmeyi önerebilirim. Tavsiye edebilirim. Bir de tıp dünyasında nedir? Böyle böyle olması, antrenmana gitmeniz salık verilir. Şimdi dostlarım, birincisi, bak telefonun kilidini kilitletmeyeceğim dedim çünkü şeyini bilmiyorum. Ama ezberlemiş miyim? 15, 21, 15 ezberlemişim. Birincisi dostlarım, sizin de yapabileceğiniz, hatta sıfır, bakın sıfır paranız dahi olsa yapabileceğiniz bir şey, iyi dinleyin. Yurt dışına mal satmak. Şimdi diyeceksiniz ki abi bende para yok, ben nasıl mal üreteceğim? Dostlarım hemen şu görseli açayım. Birincisi şöyle bir durum var. Hatırlıyor musunuz? Bir dönemler böyle maske muhabbeti oldu. Ben bir video çektim değil mi arkadaşlar, maske varsa ben de maske almak istiyorum diye. Heh, işte o zaman bana yazanlar oldu. Abi benim eniştem üretiyor, abi benim halam üretiyor, abi benim şuyum üretiyor falan. Bir kısmı da yalan. Konuştuğumda anladım yalan olduğunu. Ne abisi ne eniştesi. Kimse üretmiyor. Adam diyor kardeşim ben bulurum.
Yani tabii ki yalan söylemesi etik değil ama şimdi ben o çocuğa desem kardeşim senin enişten mi üretiyor? Evet. Çek bana fotoğraflarını at desem. Çocuk bana çekip sağda solda bulup atsa ben sanki eniştesi mi diye kimliğe mi bakacağım ki kimlikte eniştesiyle soy ismi aynı olmayacak. Desek ya bunlar enişte mi? Tamam kardeşim ben alalım ne kadar diye sorsam çocuğa. Tamam mı? Ki birkaç tanesinden mal aldık, öyle isimlerini vermeyeyim. Ne kadar dediğimi varsayalım. Çocuk dedi ki abi bunlar atıyorum 30 bin lira burası. Tamam kardeşim dedim, 30 bin lira ben birini gönderiyorum. Malları ver, parayı al. Ben birini gönderdim. Çocuk o malları orada 22 bin TL'ye almış olsa hiç tanımadığı birinden, enişte falan da yok ortada, 8 bin lira para kazanmış olur. Benim şu an bir arkadaşımızı göstereceğim sadece. DM kutumda kaç bin, bak abartmıyorum, kaç bin Instagram influencer'lara şey der, DM kutumda yüz binlerce dolar para yatıyor diye, DM kutusundan gelen iş tekliflerinde falan. Kaç bin kişi bana mesaj atmıştır bu zamana kadar. Ben abi şunu şunu üretiyorum veya benim dayım şurada tekstil üretiyor. İşte pamuklu üretimler de yapılıyordu. Bu Denizli miydi? Denizli'de pamuklu işte bornoz, çarşaf falan bir şeyler üretiyoruz. Sana da gönderelim, numune gönderelim ücretsiz falan diye. Ki numune göndermek de çok para değil. Bu şekilde bir kovalama içine girebilirsiniz. Eğer ki buradan ürün üretip satmak istiyorsanız. Ben mesela şahsen kendim Türkiye'den ürün üretip Amerika'da satmak isterim. Benim param da var, Amerika'da çevrem de var. Ama sizin Amerika'da çevreniz yoksa, paranız da yoksa bu şekilde aracı olarak Amerika'da yaşayan, iş yapan, ki beni geçin şimdi benim atıyorum 300 bin takipçim var. 2000, 3000, 1000 takipçili yeni YouTuber'lar fırlıyor Amerika'dan. Walmart'a girip başlıyorlar biliyorsun. Amerika Starter Pack. Walmart'a gir arkadaşlar, bak alım gücü fiyatı bu. Şimdi böyle adamlara ulaşabilirsiniz. Abi ben sana şunu göndereyim sat. Abi bunu göndersem satabilir miyiz? Yani bu tarz şeyler denenebilir. Şimdi şu kardeşimiz Sadi Yüksel. Şöyle bakayım okunuyor mu? Okunacak seviyeye getirin siz. Heh, şu an okunuyor. Bakın bu kardeşimiz bana tweet atmış. Burada tweet diyorum ya, mail atmış. Ben okuyayım. Siz de orada durdurursunuz istiyorsanız. Diyor ki Selamünaleyküm abi, benim adım Alper Ertunga. İnşallah kardeşimin ismini söylememde sıkıntı yoktur. Ertunga Yüksel. Ben Instagram sayfasını söylemiş. Bunu paylaşsam paylaşmasam ufak bir 10 saniye düşüneyim. Paylaşayım ya, çocuğun faydası olur çocuğa. Lala More TR Instagram sayfalı koku üreticisiyim. 200 TL ile araba kokusu satası da başladım. Sadece bir yılda oda kokusu, kolonya, araba kokusu ve parfüm üretebilecek duruma geldim. Benzin istasyonlarına, otellere ve kafelere veriyorum. Fakat ben bunu Amerika'ya, Kanada'ya açmak istiyorum. Sağlık sertifikasını çözebilsek falan filan diye görüşmek isteriz demiş kardeşim. Çok bana bu şekilde mesaj geliyor. Benim çevremden güvendiğim, halihazırda tanıdığım adamlar da benimle çok iş yapmak istiyor Amerika'da olduğum için. O yüzden bu kardeşimin mailine cevap vermedim. Sadece teşekkür ediyorum mail attığın için ve kovaladığın için de gerçekten helal olsun. Yani eğer anlattığın gibi 200 lirayla başlayıp bir yerlere geldiysen sayfanı şimdi videodan sonra inceleyeceğim ki siz de gidin arkadaşlar sayfasına. Lala More TR sayfasının ismi. Buradan da reklamını yapmış olalım kardeşim. Umarım senin için bir sıkıntısı yoktur.
Yani var arkadaşlar. Gerçekten kovalayan 200 TL ile başlamış böyle örnekler var. Hiç elinde ürün olmayıp aracı olanlar da var. Eğer paranız varsa zaten direkt üretim burada. Amerika'daki kişilere ulaşın. Amerika'daki kişilere ürünlerinizi, fındık üreticisi, fındık kaç paraydı? Geçen açıklandı. 42 TL mi ne? Arkadaşım bak telefondan bakamıyorum ya. Uf, nefret ediyorum telefonla video çekmekten. Arkadaşım fındık üreticisi. Kanka demiş 41 TL burada fındık. 41 mi 42 mi açıklandı ya. Amerika'da bana göndermiş 250 gramı bilmem kaç dolar. Bu şaka mı oğlum diyor bu aradaki arbitraj şaka mı diyor yani. Ben sana göndereyim sat diyor çocuk. 50 tane adam var böyle sırada benimle iş yapmak isteyen. Yani şaka değil. Böyle şeylerin hepsi denenebilir. Ha, başarılı olur veya olmaz. O ayrı bir konu. Bu tamamen bambaşka bir konu. Yani işletme ile ilgili her zaman söylüyorum arkadaşlar. Batan, hiç çevrenizde restoranı kapanan, ne bileyim giyim mağazası açıp kapanan ya da büyük firmalardan burada görmüyor musunuz? Batıyor adam. Ağaoğlu batıyor yani. Nokia batıyor. Olur veya olmaz, buna takılmayın ama denemekte fayda var deyip ikinci olaya geçiyorum. İkinci olayın da bir görseli var tabii ki. Dostlarım, ürün satmanın yanı sıra artık biliyorsunuz 21. yüzyılda yaşıyoruz. Hizmet satmak diye de bir şey var. Ben daha önce bunun örneğini verdim. Bazı videolarda hızlı geçmişim. Ben adamların reklamını yapmamak için, yani yapmamak için derken adamların da çok da umurunda. Ama hani böyle reklam yapıyormuş gibi algılanmasın diye ben söyleyip geçiyorum ama bazen böyle mail atıyorlar. Abi sen burada bir siteden bahsetmiştin, ben görmemiştim falan arkadaşlar. Bu sefer fotoğrafını çektim. Şöyle göstereyim bakın. Fiverr görmüş olduğunuz gibi. Bu Fiverr'ın aşağıda bakın fotoğraflara ne diyor? High end. High end touch, yani fotoğrafın en son halini mükemmel bir şekilde diyor. Ben diyor sana ayarlarım diyor. High end escort derler, high end araba derler falan Amerika'da. En son mükemmel halini bak, starting at, onu yaklaştırayım abi ben size. Yaklaştırayım kardeşim. 25 euro. Buyurun. Dostlarım euro ne kadar? 20'den hesap. Ananı sikeyim ne kapattım. 20'den hesaplasak euroyu. Neydi? 15, 21, 15 miydi? Yo. Neydi? Hadi bakalım sizin hafızanız nasıl? Yazın. Ananı sikeyim bu da değil. Vallahi bulamıyorum. Bu da değil. Vallahi buldum. Yazın yoruma. Bakalım kimler hatırlıyor ama geri dönüp bakmayın. Neyse. Açtık şimdi. Dostlarım 25 euro starting at demiş. Ya 25 euroyu bak 20 ile çarpalım. 500 lira yapar arkadaşlar. Fotoğrafa Photoshop yapıyor. Ya ben soruyorum size. Şu anda siz bu videoyu izleyebiliyorsanız sizin Photoshop öğrenmenizi engelleyebilecek yeryüzünde hiçbir şey yok demektir. Tabii ki etik değil. Tabii ki biz dürüst, efendi, iyi aile eğitimi görmüş, şey insanlar, onun ismi ne denir ona? Böyle mutasip insanlar olarak böyle şeyleri önermiyoruz ama bunun crack'ini de bulabilirsiniz. Programın çakmasını da bulabilirsiniz. Yani yapmak isteyen kişi yapar arkadaşlar. <coughs> Ben hiç aratmadım. Allah belamı versin aratmadım. Ama YouTube'a Adobe Photoshop eğitimi yazdığınızda eminim ki binlerce video çıkacak. Tıpkı benim bir iddiam var biliyorsunuz. YouTube.com'a erişim olan herkes dünyadaki dilleri öğrenebilir. Ha, tabii ki gidip de bana Kamboçya'nın dilini öğrenemeyebilirsin ama İngilizce, Almanca, Rusça, Japonca, Arapça hiç fark etmez. YouTube.com'a erişimi olan herkes istediği dili öğrenir. Nokta. Yazın bunu LaptopluGezgin sözü diye. Hani diyorum ya, Erasmus ilişkileri iyi olmayan üniversiteyi bal olsa unut diye. Aynen öyle kardeşim. Böyle güzel sözlerimiz var. Şimdi hizmetten de kardeşim bir tık geçiyorum. Burada Fiverr'dan sadece Photoshop değil, binlerce hizmet var. Çevirisi, şunu bunu, portre çizimi, logo çizimi ki logo çizimi kadar basit bir şey yok. Basic logolardan bahsediyorum. Büyük çaplı değil. Son olarak dostlarım göstermek istediğim şey şu. Fiverr dedik, bu dedik. İçerik üretmek üçüncüsü. Ben bunu hep söylüyorum zaten. Şimdi size TikTok sayfası örnek vereceğim. Bu da adamın reklamını yapacağız ama arkadaşlar bakın. Prime Craft diye bir sayfa. Bakın. 324 bin takipçisi var. Not just a game, more than a game demiş. Belki de Türktür bu kardeşimiz. <clears throat> İyi bakın. 23 milyon izlenmiş bir videosu. Viral olmuş video, bu video muhtemelen. Çünkü diğerleri 77 bin, 1700, 6 bin, 7 bin, 232 bin diğerleri. Şimdi buna bakın. Burada ananı. Burada bakın. İyi bakın şimdi. Şurada diyor ki bakın. Heh. Just posting a basic edit diyor arkadaşlar burada, gördünüz mü? Şurada. Şurada pardon. Şurada yazıyor. Just posting a basic edit. Bu videonun sonunda ne biliyor musunuz? Şunu gösteriyor. Yukarıdaki 21 milyonu. Ben çıkamadım şimdi. Ama yanına bakın 230 bin. Yani adam diyor ki sadece basit edit yapıyorum diyor. Arkadaşlar ben de basit edit yapıyorum telefonumdan. Biz arkadaşlarımız halı saha maçı falan yapıyoruz ya. Ben sosyal halı sahadan o videoları alıp neler yapıyorum. Birini yatırıyorum, birini kaldırıyorum, arkaya müzik ekliyorum. Eğlencesine, makarasına. InShot kullandığım program, onu da söyleyeyim hadi. INShot 147 TL yıllık. Bak reklam değil ha. Öyle tanıdığım falan bir firma değil. Alın abi, indirin. Edit yapın. Basic edit öğrenin. Telefondan öğrenin. Bakın hani diyorsanız ki abi benim şeyim bilgisayarım yok. Telefondan öğrenin. TikTok'a basit edit yapın ya. Komik böyle futbol ya, kesinlikle İngilizce. Kesin İngilizce. Komik deyince aklınıza şey gelmesin sakın. Aa, Avrupa Yakası'nın sahnelerini koy. Öyle değil.
Ama komik de olsa olur, futbol da olsa olur. Arkadaşlar basit edit yapın. Bak bu çocuğun sayfası şu anda arkadaşlar 324 bin. Bu çocuğun sayfası 20, bu çocuğun sayfası 8 milyon like almış. Prime Cruyff diye sayfa. Bakın 2F ile. Bu çocuk yarın bir gün 1 milyon 1 milyon olduğu zaman diyecek kardeşim benim TikTok video ücretim 1000 dolar. Bir tane videoyu ben 1000 dolara yapıyorum. Ne satıyorsun diyelim ki? Futbol topu satıyorum. Ne satıyorsun diyelim ki? Bir tane firma diyelim ki futbolda bir fantastik bir olay yaşandı. Bir tane kız sahaya atlamıştı ya mesela, onun tişörtleri çıkmıştı hemen. Bu tişört satıyorum. Tamam kardeşim, benim fanlarım 1 milyon fanım var. 1 milyon da futbolla ilgili. Ben bu TikTok videosunu 1000 dolara atarım. Bitti. Bitti. Bak benim şu an 500 bin takipçim. Ben 300 dolar istiyorum TikTok videosuna. Hadi size bir de biraz da piyasadan şey vermiş olayım. Abi Türkiye'ye gelirsen kasiyer olacaksın, aç kalacaksın falan diyen dırzolar var bazı. Arkadaşlar Instagram story ücretim 5000 lira. Yani eğer ben reklam yapmak istesem, sürekli reklam alacak olsam ben burada sadece sosyal medyadan bir doktorun kazandığı paradan daha fazlasını kazanırım. Operatör doktorlar hariç tabii ki. Ben normal doktordan bahsediyorum. Neyse oraya girmeyelim. Bugün protein tozu konusundan zaten bir doktora sinirlendim. Yapay kas yapıyorlar ya dedi. Dedim cahille sohbeti kesmem söylendi. Direkt. Cahil doktora karşı arkadaşlar alerjim var. Direkt sohbeti kesiyorum. Bilgili olanlar baş tacı. Kendinize dikkat edin. 3 tane örnek verdim. Üçünü de tek tek telefondan bak. Diğer bir telefonu getirip gösterdim. Videonun sonuna geldik. Sizlere hepinize hayatta başarılar diliyorum. Mücadeleye ne olursa olsun Türkiye'de de Zimbabwe'de de olsak bak o koku satan çocuk 200 lirayla başlamış. Her zaman devam diyorum. Görüşürüz.